Yalnızlık bir yağmur gibidir. Sonbahar geldi işte. Sessiz ve habersiz. Tıpkı hayatımızdaki birçok şey gibi. Dünya parlak günlerini yavaşça terk ediyor. Güneş eskisi gibi ısıtmıyor ruhlarımızı. Gökyüzü mavi pelerinini çıkarıp gri bulutların koyu yalnızlığına büründü. Bir yağmur beklentisi var içimde ama ne gökten dökülüyor ne de bulutlardan. Sanki yüreğimin en ücra köşelerinden sızıyor, toprağını kaybetmiş bir su gibi. İnsan nedenini çözemediği bir hüzne kapılınca daha ağır gelir yaşamın yükü. Üstelik yaşamak bazen derin bir nefes almak yerine göğsüne batan keskin bıçakların sızısını hissetmek gibi olur. Kim bilir, belki de insanın kaderi budur. Bazen bir uçurumun kenarında, bazen de dipsiz bir kuyunun içinde beklemek. Bize iyimserliği kim öğretti? Kim acılardan kaçmayı, yaralarımızı gizlemeyi öğretti? Acının değmediği bir kalp, umutsuzluğun kıyısından geçmemiş bir ruh, gerçek mutluluğu nasıl tanıyabilir? Acı çekmeden mutluluk mümkün müdür ki? Tıpkı hiç deniz görmeden maviyi anlamaya çalışmak gibi, hüzünle hiç tanışmadan sevinci anlamaya çalışmak da imkansız değil mi? İlkbaharın sevinci, yazın neşesi olmadan sonbaharın getirdiği hüzün ne kadar gerçek olabilir? Yağmur başladı sonunda. Yüreğimin boşluklarından damla damla süzülerek kendi ıssızlığıma yağıyor. Ve ben uçsuz bucaksız bir arazide yitmiş küçük bir nokta gibiyim. Bağırsam sesim kendi içimde yankılanıp kaybolacak sanki. Yalnızlığın duvarları o kadar yüksek ki seslerimi yutup beni sessizliğe gömüyorlar. Belki de geri dönmeliyiz şimdi. Ama dönmek yenilgidir biraz da. Başladığımız yolu tamamlayamamaktır. Cesaretsizce geriye bakmaktır. Yine de dönelim evlerimize, yüreğimizin sıkıştığı o daracık odalara. Güvenli bir sessizliğin koynuna dönelim. Bildiğimiz rutinlere, küçük dünyalarımıza, sınırlarını hiç genişletemediğimiz düşlerimize dönelim. Çünkü bizler ölçüsüz yaşamak nedir hiç öğrenemedik. Sınırları zorlamak için yeterince cesur değildik. Elimizi uzattığımızda yaşam hep daha uzağa kaçtı bizden. O yüzden yenilgiyi öğrendik. Razı olduk mağlubiyetlere, umutsuzluğu sıradanlaştırdık içimizde. Artık elimde tutunabileceğim bir umut kırıntısı kalmadı.
Gözlerim bomboş bakıyor günlere. Hayatın anlamını aradığım zaman hep karanlık sulara gömülüyorum. Bir bakıyorum, umut dediğimiz şey sadece acının biraz hafiflemesiymiş. Sevinç, kederden küçük bir kaçış yoluymuş aslında. Yaşamaksa hep bir yanılsama gibi geliyor bana. Gerçekle düş arasında sonsuz bir gidip geliş. Sahiden yaşamın anlamı var mı? Yoksa anlam dedikleri koca bir yalan mı sadece? Büyük umutlarım, iddialı düşlerim olmadı benim hiç. Hayat ne verdiyse onu yaşadım. Acılarımı kendim seçmedim. Ama onların içinde büyüdüm. Başkaları gibi yaşasaydım belki daha mutlu olurdum. Küçük alışverişler, basit sevinçler, sıradan eşyalar yetebilirdi yaşamımı anlamlandırmaya. Fakat benim kalbim hep bir uçurumun kıyısında durmayı seçti. Basit mutluluklar değil, hayatı en uç noktalarında hissetmek istedim hep. Ben öyle bir hayat düşlerdim ki, gün batımında yanımda yüreği benimle atan biriyle bütün dünyayı tüketebilseydim. Her tüketişte yeniden var olmayı başarabilseydim. İnsanların yapay yakınlıklarına, sahte gülüşlerine içimden sessizce gülebilseydim. Çünkü kim kimi gerçekten anlayabilir ki bu dünyada? Herkes kendi yalnızlığının içinde saklıdır aslında. Susmak işte bu yüzden yalnızlığın dilidir. Kelimeler tükenince geriye büyük bir sessizlik kalıyor sadece. Ve benim yüreğimde kalabalıkların gürültüsünü bastıracak kadar yoğun bir sessizlik var şimdi. O kadar çok konuşuyor ki insanlar, kendilerine ait tek bir kelime bile olmadan. Bir söz gerçekten neresinden doğar insanın? Dilinden mi, kalbinden mi, yoksa aklından mı? Hangi yoldan geçip de yerini bulur başka bir insanda? Belki de hiç bulmaz yerini ve kaybolur boşlukta. Eğer mümkün olsaydı, keşke yüreklerimiz konuşabilseydi dillerimiz yerine. O zaman dünya biraz daha anlaşılır olurdu belki. Yeni bir şey söylemeli bana artık. Yalvarırım, duymaktan yoruldum hep aynı sözleri. Mesela belirsizliğin güzelliğini anlat bana, kesinliğin sıkıcılığını, sessizliğin sesten daha anlamlı olduğunu, düş gücünün hayatı zenginleştirdiğini söyle. Gecenin sakinliğini, sabahın sessiz güzelliğini anlat. Çünkü alışkanlıklarımız bizi öldürüyor. Yenilenemedikçe çirkinleşiyoruz, köreliyoruz. Kimse hayallerini yakalayamaz. Kimse gerçeğini geçemez. Bu yüzden sıkıntıdır hayat. Hem çok kısa hem de bitmek bilmez bir uzamdır insanın karşısında. İstemenin bir mantığı yoktur. Sadece isteriz işte. Yaşam kendiliğinden doğurur arzularımızı. Sınırları olmadan, mantığı olmadan.
Hepimizin çevresinde dikenli teller var aslında. Her ilişki bir parçamızı koparıp alıyor. Herkes kendi uçurumuna bakıyor. Duygularımızı aklımızla sınırlıyoruz. Oysa hayatın uçsuz bucaksız göğü nasıl sığar küçücük pencerelerimize? Bizim bilincimiz bu kadar güdük, kalbimiz bu kadar sığken nasıl anlayabiliriz hayatın derin gizini? Dünya bir testidir belki de, hayat da bir su gibi sızar zamanın deliklerinden. Bir gün ölüm balkondan döker hepimizi toprağa. Birkaç damla nem, biraz ıslaklık. Geride dünya kalırken nasıl razı olur insan ölüme? Belki de bilmek bütün acıların temelidir. Aklımı sars şimdi, yeni sözler söyle bana. Alışkanlıklarımın kalıplarını parçala. Duy ve anla beni. Bak yağmur dindi, gökyüzü yeniden maviye döndü. Doğa yine oyununu oynadı bizimle. Umut sızıyor bulutların arasından. Fakat bu da bir yanılsama değil mi? Gökyüzünü dudaklarımla öpmek istiyorum artık. Bakışlarımla değil. Yoruldum çünkü bulutları gözlerimde taşımaktan. Delilik belki bu. Belki de yerde sürünmenin tepkisi. Ama gökyüzü olmak da istemiş olamaz mıyım? Kim durdurabilir ki beni? Kimse fark etmedi benim dünyadan geçtiğimi. Kimse hissetmedi bile. İçimde kilitli umutlar, düşlerimin enkazıyla geçtim bu hayattan. Yanlış yerlerde bıraktım yüklerimi. İstesem de doğru anılmayacağım. Cam kırıkları gibi dağılacak adım etrafa. Yüreğimde ezilmiş güllerin hüznüyle, sessiz bir yenilgiyle geçtim bu hayattan. Yaşlılık derin bir iç çekiştir belki. Binlerce kez yenilmiş bir çocuğun kalbindeki eski acıların toplamı. Kim bilir? Cuma Bozkurt. Sevgiyle kalın.